Merhaba canlar, abiler, arkadaşlar. Şimdi size otuz tane bir kuş atacağım. Hem de çok uygun fiyata. Teker teker kanat vereceğim. Bakın kamerayı geniş açıdan aldım. Ee, kümesin içindeki hal hareketlerini görün. İçlerinde oyunlular da var. Kesin yakalayın. Bakın abiler. Kaç tane kuş saydım ben içimden? yirmi altı tane mi ne kuş saydım. Bakın hepsi zaten yeme saldırıyorlar burada. yirmi altı. üç tane de şuradan atalım. Tekrardan saymaya çalışıyorum hızlıdan. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Evet. yirmi altı. otuza tamamlayalım şurayı. Şu dumanlı atalım, ayna kuyruk. yirmi yedi. Şu ön tepe sabuni atalım. Dişiye benzer. Tüyde, yoğun tüyde yirmi sekiz. yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Şu sinekli mavi atalım. Sinekli mavi atalım yirmi dokuz. Oraya bir tane daha kuş atalım. Şu arka tepe araba atalım. otuz tane kuş. Alın. Hepsi, hepsi, hepsi bin lira abiler. Hepsi bin lira. Alın, alın, uçurun, kaçırın, zevk yapın. Allah. Al. Yem de atayım bakın. Ya koyu renk kuş işte içeride kendini göstermiyor. Mavisi, özellikle maviler. Ben görüyorum burada mesela yem verirken <coughs> yem sevinciyle içeride böyle dönenler oluyor, görüyorum. Ama böyle sunduğumuz vakitte dönmüyor kardeşim. Ne yapayım yani? Alın size otuz tane kuş. Mavisi, sabunisi, çakmaklısı al. Gördünüz değil mi? O kuş biraz önce vurdu mu vurmadı. Söylediğim çıktı işte. Bizde yalan yok arkadaşlar. İnanın şu bu kuşları bölün çarpın kaç liraya geliyor? otuz, altmış, doksan. doksan, otuz bir, otuz iki liraya geliyor. Vallahi benim verdiğim para değil. Bunlar bana üst üste otuz beş, otuz beş kırk liradan geldi. Tabii otuz beş kırk liradan geldi. Şu kuşlar bana üst üste otuz beş kırk liradan geldi. Ha, mevzu neden? Neden zararına veriyor? Bunların içinde oyunlar vardı. Oyunlar yani kendini çok gösterenler vardı içeride. Onlar gitti. Ayrı bir kadroda gidiyor onlar. Ama bu kendini göstermeyen kuşlar, kuşları satmak, derdimizi anlatmak mesele. otuz tanesi bin lira abiler. Sadece bin lira. Alın, uçurun, kaçırın. Vallahi para değil. Benim verdiğim paralar değil yani. Ha. Bakın abiler, hepsine teker teker kanat verdim. İniş kalkış takımlarına, kanat hareketlerine baktınız, gördünüz. Zararına verdiğim kuşlar yani, o kadar söyleyeyim. otuz tane. Sadece bin lira. Yol parası tabii ki size ait, bana ait değil. Zaten kanalda boş boş konuşan, boş boş mesaj atan, gevşek gevşek hareketler konuşanları zaten engelliyorum. Saçma sapan konuşanları engelliyorum.
Telefonumdan da engelliyorum. Kanaldan da engelliyorum. Benim yani öyle boş muhabbetlere, boş işlerle uğraşacak keşke zamanım olsa. Çok isterdim ama maalesef öyle bir zaman, zamanım yok. Bakın yoğun tüyde bak kuş. Çok yoğun tüyde, fırça gibi tüyde kanat sesi bile çıkmıyor. Ya arkadaş bu, bu sene bu tüy bu, bu tüy mevsimi nasıl oldu bu sene abiler ya? Vallahi ben anlamadım bir şey ya. Nasıl kuduruyor bak, nasıl kuduruyor. Güzel sağlıklılar arkadaşlar. Ben zaten sağlıksız sağlıksız kuşu kutuya koymuyorum yani. Yani görüyorsam hemen ayırıyorum. Kuş yok. Kuşta sıkıntı yok. Kuş eğer sağlıksızsa hemen ayırıyorum. Bakın ön perçem maviler. Çok hoş güzel kuşlar var içinde. Ön perçem dumanlı var. Bakın hemen önümde şurada. Şurada. Araplar var. Çingene maviler var. Kirli dumanlılar var. Sinekli maviler var. Sabuniler var içinde birkaç tane. Ayna kuyruk maviler var. Bakın açık maviler var. Gök maviye yakın. Sab- yerli sabuni, Ankara kırı sabuniler var bakın. Miski var. İçlerinde birkaç tane ballı miski var. Var yani. Bunlardan zaten verdiğiniz para yem parası bile değil. Yani şu kuşları büyütün, büyütmeye kalkın. Minimum zaten bin liralık yem yer. bin liralık, en aşağı bin liralık yem yer. Yani hepsinin aynı anda doğduğunu fars-, varsayın. Yeme düşmelerine kadar zaten en az bin liralık yem yerler. Yani istediğim para yem parası bile değil sizden. Dolayısıyla bunların, bunların içinden bir tane çıksın ya. Bir tanesi size keyif yaptırsın veya damızlığa da ayırabilirsiniz bu kuşları. Siz bilirsiniz. Çok hoş kuşlar var. Ya vuracak vuracak içlerinde vuracak kuş var da tüylü hayvan. Burada sizi bekliyorlar. Bangır bangır güzeller, sağlıklılar, fena değiller. Buradalar abiler.